Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir köstebek pasta tarifiyle geldim. Biliyorsunuz köstebek pastanın birçok şekli, birçok tarifi vardır. Ben size şöyle en güzelinden bir köstebek pasta tarifi hazırladım. Kesinlikle çok seveceğiniz ve inanılmaz böyle bayılacağınız bir köstebek pasta tarifi oldu. Hemen yapılışına geçelim. Pastamızın hamuru için 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şekerini köpürünceye kadar iyice çırpacağız. Tamamen böyle köpürmesi gerekiyor. 2-3 katına ulaşması gerekiyor. Böyle gördüğünüz gibi iyice köpürdükten sonra çırpma işlemini durdurabilirsiniz. Şimdi içerisine sütünü ekleyeceğim. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağını ekledim. Şimdi iyice karıştıracağım. Kuru malzemelerini ekleyeceğim şimdi. Kuru malzemelerimiz için 2 su bardağı un kullanacağım. İlk önce ilk su bardağını eleyerek ekliyorum. Bu arada bütün malzemeleri eleyerek eklemeniz gerekiyor. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 paket de kakao kullanacağım. Bütün malzemelerimizi iyice eleyip harcımızın içerisine ekliyoruz. İkinci su bardağını da ekliyorum. Dediğim gibi toplamda 2 su bardağı un ekliyorum. Bu arada kullandığım bütün malzemeler ve ölçüler açıklama bölümünde yazıyor. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Zaten kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle video boyunca anlatarak söylüyorum. Ve açıklama bölümüne de ekstra bir şekilde yazıyorum ki oradan daha rahat bir şekilde açıp bakabilirsiniz diye. Kek harcımızı iyice karıştıracağız. Şu anda hazır hale geldi. Bütün malzemelerimiz iyice özleşti. Şimdi bunu hazırlamış olduğum kalıba dökeceğim. Ben böyle kelepçeli bir kalıp kullanacağım. Alt tarafına yağlı kağıt serdim. Kenarlarını yağlamanıza gerek yok ama isterseniz yağlayabilirsiniz. Harcımızı içerisine ekledikten sonra iyice böyle tabana vurup içindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyoruz. Ve daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz. Alt üst ayarda olacak şekilde pişinceye kadar bekletiyorsunuz. Bu arada ben de içine eklemek için krem şanti hazırlayacağım. Bir paket krem şantiyi bir su bardağı sütle iyice çırpacağız. Tamamen böyle koyu oluncaya kadar. Ben böyle içerisine biraz çikolata ekleyeceğim. Bir paket çikolatayı minik minik doğradıktan sonra içerisine ekliyorum. Damla çikolata da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Çikolatanız yoksa sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz ama varsa içine kattığınızda daha lezzetli olacaktır. Krem şantimi hazırladıktan sonra buzdolabına alacağım. Kekim hazır oluncaya kadar buzdolabında beklesin, bir dinlensin.
Bu arada kekim de hazır, fırından çıktı. Yaklaşık bir 25-30 dakika arası fırında bekledi. Bu arada fırından fırına değişecektir pişme süresi. Siz böyle pişinceye kadar fırında bekletirsiniz. Piştikten sonra kürdan testi yaptıktan sonra fırından alabilirsiniz. Fırından aldım ben. Şöyle ters çevirip kalıbından çıkartıyorum. Alt kısmını çıkartacağım. Yağlı kağıdını da çıkartacağım. Biraz böyle soğumaya bırakacağım. İlk sıcaklığı çıksın. Şu an dumanı üstünde gördüğünüz gibi. İlk sıcaklığı bir çıksın ve tekrar böyle içinde hazırlayacağım tepsinin üstüne alıyorum. Düzeltip şu üst kısmını böyle çatlamış olan bölümünü keseceğiz. Tam böyle kenarlarına gelmeyecek şekilde kesiyorsunuz. Kenarları biraz boşluk kalacak. Orta bölümünü kesip tamamen çıkartacağız. Bu kek parçalarını kesip alıyorum. Bundan sonradan rondodan geçirip üstüne dökeceğiz. Bu arada keki çok yumuşak ve çok güzel bir kek oldu. İnanılmaz böyle pamuk gibi yumuşacık bir kek oldu. Bunu böyle sade olarak da yiyebilirsiniz ama biz şimdi bunu daha lezzetli hale getireceğiz. İçerisinde biraz oyacağım. Şöyle muzların girebileceği kadar derin olması gerekiyor. İçinde oyduktan sonra bütün parçalarını tabağımıza alıyoruz. Almış olduğum parçaların bir kısmını ben mutfak robotundan geçireceğim. Hepsini geçirmeyeceğim çünkü çok fazla olacaklar. Geri kalan bölümleri başka şekilde de değerlendirebilirsiniz ya da çocuklarınıza verip yemelerini sağlayabilirsiniz. Bir kısmını böyle mutfak robotundan geçirdim. Bunu üstü için kullanacağım. Bu arada kalan kekler eğer hepsini tüketmeyecekseniz kalan keklerle çok güzel bir trüf da yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum krem şantiyi tabanına ilk önce biraz süreceğim. Böyle yayacağım. Çok fazla değil, az bir şey böyle. Bir iki kaşık olacak şekilde tabanına biraz sürüyorsunuz. İyice yaydıktan sonra üstüne meyvelerini ekleyeceğim. Krem şantiyi her tarafına yaydım. Şimdi üstüne meyvelerini ekleyeceğim. Üstüne böyle muzunu direkt bırakıyorsunuz. Asla doğramanıza falan gerek yok. Muzu böyle kabuğundan çıkardığınız gibi direkt üstüne bırakıyorsunuz. Bu arada muzun büyüklüğüne, küçüklüğüne göre miktarları değişebiliyor. Ona göre ayarlamanız gerekiyor.
Muzları böyle bütün olarak yerleştiriyorum. Ben toplamda 6 tane muz kullandım. Dediğim gibi büyüklüğüne göre değişebiliyor. Muzları döktükten sonra kalan bütün krem şantiyi üstüne döküyorsunuz. Kenarlarını her tarafına iyice yayıyorsunuz. Böyle güzel bir kubbe şekli veriyorsunuz. Bu arada sadece muz değil, aralara çilek de ekleyebilirsiniz. Karışık olarak da kullanabilirsiniz. Çilek olur, kivi olur, muz olur. Hepsini böyle karışık karışık da dizebilirsiniz. Ya da tek bir taneden de yararlanabilirsiniz. Krem şantimizi kubbe şekli verdikten sonra robottan geçirdiğimiz kek kırıntılarını üstüne iyice dökeceğiz. İyice döküp elinizle biraz böyle bastırmanız gerekiyor, düzeltmeniz gerekiyor. Bu şekilde köstebek pasta şeklini vereceğiz. Dediğim gibi bütün kekleri eğer mutfak robotundan geçirecekseniz daha sonradan kullanabilirsiniz. Trüf olarak hazırlayabilirsiniz. Ya da normal çocukların eline verip tüketebilirsiniz. Ya da küçük bir saklama kabına alıp derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Pastalarınızda süsleme olarak da kullanabilirsiniz. Böyle görsel bir süsleme olarak da kullanabilirsiniz. Bütün kek kırıntılarını döktüm. Hepsini böyle güzelce düzelttik. Şimdi ben bunu buzdolabına alacağım. Buzdolabında birkaç saat beklesin. İyice böyle dinlensin. Biliyorsunuz bu tür pastalar buzdolabında dinlendiğinde daha lezzetli oluyor. Buzdolabında biraz bekleteceğiz. Ondan sonra çıkartıp dilimleyeceğiz. Buzdolabında dinlenen köstebek pastamı aldım. Şöyle süsleme için portakal dilimleri kullandım. Gayet de güzel yakıştılar. Çok güzel bir renk uyumu oldu. Hem de çok güzel yakıştı. Şimdi bir tane dilimleyip çıkartacağım. İç kısmını da göstereceğim sizlere. Gayet rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Hiç uğraştırmadan direkt böyle köstebek pastanızı bütün olarak hazırladığınızda şöyle dilim dilim alıp servis yapabiliyorsunuz. Eğer böyle küçük küçük porsiyonluk hazırlamak istemiyorsanız bu şekilde tek parça büyük olarak da hazırlayabilirsiniz. Ya da direkt borcamda, tepside de hazırlayabilirsiniz. Ben onların tarifini bitiş ekranına etiketleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde onları da izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Köstebek pastamız hazır. Böyle gördüğünüz gibi inanılmaz kolay, lezzetli ve çok güzel bir tarif oldu. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.